Tamam, lütfen sıraya girin. Sıraya girin lütfen. Hadi, herkese yetecek kadar malzeme var. Evet efendim, sizden başlayalım. Patlayıcı almak istiyorum. Bence size kandırabilecek bir şey lazım. Sonuçta şövalyesiniz. Ellerinizde nasıl bombalar var? Bir tane göstereyim. Bir tanesi bu. Vay, bunu beğendim. Alıyorum. Kaç TL? Aslında bu TL cinsinden değil. Bu dolar cinsinden. 2 dolar. 2 dolar. Tamam. Bekleyin, hemen paranızı veriyorum. Efendim, fazladan para vermek istiyorum. O yüzden 50 dolar verdim. Teşekkürler. Bunu kumbarama atacağım. Bu arada müşteriler, haberiniz olsun, artık paralarınızı bu kumbaraya atacaksınız. Görüşürüz efendim. Bir önemli değil efendim, görüşürüz. Evet, siz ne istemiştiniz? Titanyum sosis. Titanyum sosis mi? Evet, titanyum sosis. Bekleyin. Lütfen makinenin yanına geçin. Tamam. <clears throat> Yanınızda sosis var mı? Evet, sosise bayılırım. Tamam, şimdi size bir iksir vereceğim ve sosisinizi de lütfen oraya atın. Tamamdır, ilk önce sosisinizi atın. Aslında bu acılı sosis. Tamam, acılı sosisinizi atın. Şimdi size vereceğim iksiri atın. Bu onu daha acılı yapacak. Onu aslında yemeyeceğim. Tamam. Ne oluyor? Şimdi makinenin üzerindeki tuşa basın. Lup. Neler oluyor? Sosisiniz titanyum sosise dönüşüyor. Bakalım titanyum sosisim nasıl çıkacak? Çıkıyor. Bu koku da ne? Lütfen sosisinizi alır mısınız? Vay, bu düşündüğümden daha iyi. Titanyum sosis. Teşekkür ederim. Önemli değil efendim. Hoşça kalın. Hadi bay bay.
Sıradaki. Merhaba efendim. Aa, efendim bahşişi vermeyi unuttunuz. Aa, geliyorum. Bana bir kese dolusu para verdi. Bunu kumbaramın yanında tutacağım. Siz ne istemiştiniz? Düşünebilir miyim? Tabii ki. Yeterince zamanımız var. Televizyon kumandası. Kumanda mı? Tamam. Size kumanda veririm. Ay para kesem düştü, neyse alırım. İşte televizyon kumandanız. Teşekkür ederim. Aa, helikopterim geldi. Heline? Efendim nereye? Helikopterim geldi. Üzgünüm. Para. Bekleyin, hemen paranızı vereceğim. Ne? Bu kadar para çok fazla. Yaşasın. Çok teşekkür ederim. Önemli değil. Şimdi helikopterime binip gitmem lazım. Alın beni. Paraları burada tutayım en iyisi. Anam kolum. Neyse, aşımı kullandım. Sıradaki. O para düşürmüşsünüz. Ha, teşekkür ederim. Zengin birine benziyorsunuz. Evet, zengin biriyim. Bu yüzden size 50 milyon dolar vereceğim. Aslında artık euro geçerli. Euro mu? Tamam o zaman 50 milyon, 100 milyon euro. Ben Almanım. Aslında çok mantıklı. Tamam, paranızı alayım. Tamam. 100 milyon dolar için, euro için teşekkür ederim. Bir şey değil efendim. Peki ne alacaksınız? Düşünmem lazım. Patates kızartması. Tamam, hemen getiriyorum. İşte patates kızartmanız. Teşekkür ederim. Patates kızartmasına bayılırım. Hatta birazcık yiyeceğim burada sanırım. Çok lezzetli. Size de bir tane vermek istiyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim. Ben gidiyorum. Ama ilk önce şunu yapmam lazım. Portal. Evet. Hoşça kal. Son kaç müşteri kaldı? 2 müşteri. Bu güzel.
Sadece biraz kaktüs almak istiyorum. Tamam. Kaktüs için teşekkür ederim. Bir şey değil, paranız işte burada. Şimdi bunu sırtıma takacağım. Yay, artık daha büyük bir kaktüsüm. Teşekkür ederim. Çiu. Bu kadar hızlı gitmesini beklemiyordum. Son müşteri. Buradaki tüm her şeyi satın almak istiyorum. Bunların hepsi 10 dolar. Ya pardon, 10 TL. 50 TL yaptım ama sana görünüşünü hiç beğenmedim. Tamam, 10 TL. 50. Tamam. Sağ ol. Buradaki tüm içecekleri satın almak istiyorum ya da. Her şeyi dediniz. O yüzden her şeyi vereceğiz. Tamam. İşte tüm her şey bunlar. A, iPhone 14, iPad, Lunchly, Prime'lar, Monster, Pepsi, Feastables, Crispy. 50 dolara bu kadar çok şey geldiğini bilmiyordum. Sanırım sıkıntılısın. 50 TL. Neyse, bunları poşet yaptıracağım. Poşet mevcudumuz yok. O zaman cebimi kullanacağım. O kadar şeyi üstüne nasıl tuttuğunu sormayacağım bile. Ben gidiyorum. Hoşça kalın. Artık yatma vakti. Bugünlük bu kadar yeter.